Zekat verilebilecek ve verilemeyecek yerler. Zekat verilecek kimseler şunlardır. 1. Fakirler, malı nisaptan eksik olan kimselerdir. 2. Miskinler, hiçbir şeyi olmayan kimselerdir. 3. Âmil, zekat tahsildarıdır. Ona işi değerince verilir. 4. Mükâteb, kölelikten kurtulması için borçlu durumunda olandır. 5. Borçlu, borcu olup borcundan fazla nisaba malik olmayan veya insanlarda malı olup da alması mümkün olmayan kimsedir. 6. Allah Celle Celaluhu yolunda fî sebîlillâh olan kimseler. İmam Ebû Yûsuf rahmetullahi aleyhe göre bunlar İslam gazilerinin fakirlikleri dolayısıyla harbe katılmayanlarıdır. İmâm Muhammed rahmetullahi aleyhe göre hac yolunda malını, parasını ve vasıtasını kaybetmiş fakir kimselerdir. 7. İbn-i Sebîl, malından ayrı düşen yolcudur. İbn-i Sebîl diye adlandırılmasının sebebi, yol, sebil, ona gerekli olduğu içindir. Her ne kadar memleketinde malı varsa da, o durumda ona ulaşmaya kadir olmadığından, yolda kalmış kimsenin ihtiyacı kadar zekat alması caizdir. İhtiyacından fazla zekat alması helal olmaz. Zekat, zikredilen 7 sınıfın hepsine ve bazısına temlik yoluyla verilir. Zekat, mescidin binasına harcanmaz. Yani zekat malıyla mescit inşa etmek caiz değildir. Çünkü zekatta temlik şarttır. Mescit binası ise temlik olunmaz. Nitekim köprüler inşa etmek, yolları ıslah etmek ve su yatakları kazdırmak, hac, cihat ve kendisinde temlik olmayan her şeye zekat malı caiz değildir. Zekat malıyla ölünün kefenini almak ve borcunu ödemek de caiz değildir. Eğer zekat malıyla sağ olan bir fakirin borcu, o fakirin emri olmaksızın ödenirse, o ödenen borç teberru, bağış olur. Molla Hüsrev, Gürer ve Dürer, sayfa 335-336, 4 Mayıs Mevlana Takvimi.